Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Akın Mert Karakaya. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte e, e, Akın Mert Karakaya olarak e, villalı evimi göstereceğim arkadaşlar. Hemen başlayalım ama başlamadan önce arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir dakika arkadaşlar. Tamam, geldim. Hemen başlayalım. Allah artık ama. Bakın arkadaşlar, ilk başta dikkat köpek var yazıyor. Hemen girelim. Ama doğru da söylüyor, köpek var. İki tane hem de. Kangal. Kapıları. Bakın arkadaşlar, burada televizyon var. Ben buraya oturuyorum, izliyorum. Yukarı çıkalım. Aman yukarı diyorum ya. Burası da mutfak arkadaşlar. Bakın. Evet. Fırın. Başka bir şeyler falan. Hemen envanterimde sadece ip varmış. Tamam, yukarı çıkalım. Burada bilgisayarım var. Açalım. Ya bakma. Ben şöyle. Tamam. Ondan sonra burada da internet var böyle. Şurada da yatak odam var. Yatak görünmüyor arkadaşlar, bakın. Burada. Burada kocaman bir televizyon var. Burada da sandık var boş. Burayı gösterelim. Göstereyim. Burada arkadaşlar havuz var çatıda. Bakın kablo böyle gidiyor. Şöyle. Evet. Arkadaşlar burada da havuz var. İsteyenler geliyor şurada oturuyor. İsteyenler geliyor burada oturuyor falan. Büyükler burada oturuyor. Küçükler şurada oturuyor. Şurada. Şuralarda. Yüzüyorum. Yüzdük.
Evet arkadaşlar, <coughs> bugünkü videomuz bu kadardı. Böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.